Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Edebiyatta dönemlerine göre eserlere devam ediyoruz arkadaşlar. Servet-i Fünun'la kalmıştık, başlıyoruz. Tevfik Fikret bin sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz on beş, doksan beşe doğru, Tarihi Kadim, Haluk'un Defteri, Şermin, Rübab'ın Cevabı ve Rümanı Şikeste. Arkadaşlar Tevfik Fikret'in Şermin adlı e, eserine dikkat edin. Cenab-ı Şahabettin bin sekiz yüz yetmiş bin dokuz yüz otuz dört. Şiir Tamat, Gezi türü Hac yolunda, Avrupa Mektupları ve Suriye Mektupları. Diğer nesirleri Nesri Harp, Evraki Eyyam, Nesri Sulh. Tiyatroları Yalan, Körebe, Vecizeleri Tiryaki Sözleri. Cenab-ı Şahabettin'in arkadaşlar Hac yolunda ve Avrupa Mektuplarına çok dikkat edin. Halit Ziya Uşaklıgil bin sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz kırk beş. Romanları Nemide, Bir Ölünün Defteri, Ferdi ve Şürekası, Mavi ve Siyah, Mavi ve Siyah'a çok dikkat edin. Kırık Hayatlar, Aşk-ı Memnu'yu zaten biliyorsunuz. Şiir, Mensur Şiirler, Tiyatro, Firuzan Fare. Hikayeler arkadaşlar İzmir Hikayeleri, Aşka Dair, Onu Beklerken, Kadın Pençesi, Hatıra, kırk Yıl, Saray ve Ötesi. Halit Ziya Uşaklıgil arkadaşlar Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu'ya dikkat ediyoruz. Mehmet Rauf bin sekiz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz otuz bir. Romanlar arkadaşlar Eylül, Genç Kız Kalbi, Son Yıldız, Define, Kan Damlası. Tiyatroları Pençe, Cidal. Şiirleri Siyah İnciler, Hikaye, Aşıkname, Son Emel. Mehmet Rauf'ta arkadaşlar romanda Eylül'e çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunlara neden dikkat ettiğimi sınavlarda ve test çözerken çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Dikkat et dediğim yerlere önemli bir parantez açmayı unutmayın. Hüseyin Cahit Yalçın bin sekiz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz elli yedi. Hikayeleri Hayatı Muhayyel, Niçin Aldatırlarmış, Hayatı Hakikiye Sahneleri. Romanları Nadide Hayal İçinde, Anıları Edebi Hatıralar, Malta Adası'nda Meşrutiyet Hatıraları, Eleştirileri Kavgalarım. Arkadaşlar Hüseyin Cahit Yalçın'ın Kavgalarım adlı eserini lütfen bilin eleştiri anlamında. Topluluk dışındakiler Hüseyin Rahmi Gürpınar, yani Servet-i Fünun'un dışındakiler. Romanda Şık, Şıp Sevdi, Mürebbiye, Tesadüf, Kuyruklu Yıldız Altında İzdivaç, Gulyabani, Kaynanam Nasıl Kudurdu, Hikayede Kadınlar Vaizi, Namuslu Açlık Meselesi, Tiyatroda Hazan Bülbülü, Kadın Erkekleşince. Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz otuz altı. Safahat, Süleymaniye Kürsüsünden, Hatıralar, Asım, Gölgeler. Mehmet Akif Ersoy'un Safahat adlı eserine dikkat edin. Ahmet Rasim bin sekiz yüz altmış dört bin dokuz yüz otuz iki. Gecelerim, Ömrü Edebi, Şehir Mektupları, Eşkali Zaman, Gülüp Ağladıklarım, Falaka, Ramazan Sohbetleri.
Bu videomuzda da arkadaşlar dönemlerine göre eserlerde Servet-i Fünun'u işledik. Kısaca bir özet verdik. Dönemlerine göre eserlerine baktık. Diğer videomuzda arkadaşlar Fecaatiye ve Milli Edebiyat'a bakacağız. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hızlı Ders Öğren'e abone olmayı unutmayın.